Evet arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'da 4000 saati en kolay yöntemlerle tamamlamadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda güzel bir şekilde video paylaşan bir tane takipçimizin YouTube kanalı bulunmakta. Kendisine bugün 4000 saat konusunda yardımcı olacağız. Sizler de bizim göstereceğimiz yöntemlerle kesinlikle kolay ve güvenilir bir şekilde 4000 saatinizi tamamlayabileceksiniz ve artık bu şekilde bir probleminiz olmamış olacak. Bizim sayemizde artık bu video sonrasında arkadaşlar kesinlikle 4000 saatle alakalı herhangi bir başka video izlemenize gerek kalmayacak. Çünkü tek videoda bütün bu soru işaretlerini kaldırabileceksiniz, çözebileceksiniz arkadaşlar. Şu anda ekranda bir tane takipçimizin dediğimiz gibi YouTube kanalı bulunmakta. Kendisi bize Discord'dan ulaşmış. Biz de Discord'dan ona yanıt olarak bugün kanalımızdaki videomuza konuk ettik arkadaşlar. Bakın takipçimizin videosu burada bulunmakta arkadaşlar. Biz de ona 4000 saat konusunda yardımcı olacağımızı söyledik. Sizler de bizim Discord sunucumuza gelerek bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Buradan sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet, muhabbet edebilirsiniz. Kendi aranızda yardımlaşabilirsiniz. Ya da görev ve etkinlik yaparak ücretsiz bir şekilde ödüller de kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz mutlaka yorumlar kısmında olmakta. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber anabayiniz.com sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site Türkiye'nin en iyi sosyal medya bayilik panelidir. Site içerisinde bütün sosyal medya platformlarında hizmetler bulunmakta ve istediğiniz gibi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. YouTube'da bunları tabii ki de dahil. Bu sitenin linklerini de aynı şekilde bizler yorumlar kısmına koyacağız arkadaşlar. Oradan siz de ana bayiniz sitesine ulaşabileceksiniz. İlk olarak arkadaşlar buradan ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz. Merak etmeyin, kayıt olurken giriş yaparken de kanalımızla alakalı herhangi bir şey girmek zorunda değiliz. Normal bir şekilde kayıt olup daha sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. İşlemlerimize artık yavaştan başlayabiliriz. Şimdi bu işlemi yapmak için tabii ki de öncelikle kanalınıza kesinlikle bir tane video olmak zorunda arkadaşlar ve bu video minimum 3 dakikalık olmak zorunda. Onun haricinde herhangi bir başka sıkıntı yok yani. Site içerisinde bu yöntemleri tamamen ücretsiz bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Hatta bununla alakalı iki tane ücretsiz yöntem var para kazanabileceğiniz. Bir tane de arkadaşlar ücretini vererek de tabii ki de bu işlemler yapılabilmekte. Şimdi isterseniz ilk olarak ücretli kısımdan başlayalım. Daha sonrasında videomuzun ilerleyen dakikalarında ücretsiz kısımlarda devam ederiz. O yüzden direkt olarak siparişimizi verme kısmına da geçiş yapabiliriz. Bakın burada arkadaşlar bütün sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Discord'dan Spotify'a, Twitter'dan YouTube'a kadar her şey var neredeyse. Biz şöyle YouTube kısmına geldik. Bakın burada YouTube abone, YouTube beğeni, dislike, yorum, yorum beğeni, etkileşim, canlı yayın, 4000 saat, otomatik izleme gibi birçok YouTube'la alakalı kategorinin olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki de 4000 saat izlenme süresi kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bir tane de servis seçmemiz lazım. Bakın servislerde de zaten bizlere söylemişler en az 3 dakikalık, en az 15 dakikalık, en az 5 dakikalık video şeklinde bizlere uyarılarını yapmışlar zaten. O yüzden arkadaşlar siz kalkıp da bunlardan seçip 2 dakikalık videonuzu göndermeyin, iptal edilir, para iadesi de olmayabilir yani, onlarda dikkat edin yani. Biz 3 dakikalığa tıkladık. Aslında takipçimizin bayağı uzun videoları var fakat bunlardan da gönderebiliriz zaten. Ve arkadaşlar burada da bizlere söylemişler sipariş vereceğiniz videonun uzunluğu en az 3 dakika olmalıdır şeklinde. O yüzden açıklama bölümlerinde mutlaka okuyun. Geldik şimdi. Bakın burada arkadaşlar videolarımız var. Mesela örneğin son videosuna tıklayıp bunu gönderebiliriz bence.
Sesini kapatalım. Paylaş butonuna tıklayalım. Bağlantısını kopyalayalım. Daha sonrasında artık gelip link bölümüne yapıştırıyoruz. Ve atmak istediğimiz izlenme saat miktarını gireceğiz arkadaşlar. Buradan artık kendi seçiminize göre istediğiniz gibi izlenme saati tabii ki de gönderebilirsiniz. Yani burada şöyle bir konu var arkadaşlar. İlla sadece 4000 saat göndereceksiniz diye bir şey yok. Kaç saat eksiğiniz varsa oradan hesaplayıp direkt olarak buradan miktarınızı girdikten sonra sipariş verebilirsiniz. Yani sitenin böyle güzel bir özelliği de var. Yani hem paradan tasarruf etmiş olabilirsiniz hem de 4000 saatinizi zaten tamamlamış olabilirsiniz. Artık 4000 saatimizi gönderdik. Bunun kanıtı olmayacak çünkü kanal takipçimizin kanalı. Biz kendimiz kontrol edemeyiz bunu. O yüzden arkadaşlar işlem sadece bu şekilde, yani sadece sipariş verebiliyoruz. Şimdi gelin bu işlem nasıl ücretli veya ücretsiz yapılıyor onlardan bahsedelim. Bakiye ekle kısmına geçiş yaptığımızda buradan siteye bakiyemizi ekleyebiliyoruz. Ekledikten sonra sipariş veriyoruz tabii ki de. Buradan ödeme yöntemlerinden dilediğimiz gibi seçim yapıp arkadaşlar istediğimiz gibi bakiyemizi ekleyebiliyoruz. Ya da sayfayı şöyle birazcık aşağıya kaydırdığımızda burada birinci ücretsiz para kazanma kısmımız bulunmakta. Görev ve para kazanma mantığıyla buradan para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. 4 tane farklı görev var. İstediğinizi yapıp dilediğiniz gibi para kazanabilirsiniz. Zaten kazanacağınız paralar da yukarıda bu şekilde belirtilmiş arkadaşlar. O yüzden bunlar önemli. Burası birinci para kazanma kısmı. İkinci para kazanma ise bir tık daha kolay aslında. O da sol taraftaki kategorilerden en alttan 3. sırada bulunan satış ortaklığı kısmında olmakta. İkinci para kazanma kısmımız da burası arkadaşlar. Site bizlere bir davet link veriyor ve bu davet linkini çok fazla arkadaşımıza, çevremize yaymamız gerekiyor. Eğer sizin verdiğiniz davet linkinizde herhangi bir kişi siteye giriş yapıp bakiye eklerse eklediği bakiye sayesinde arkadaşlar sizler de bedava para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı ödeme talep et butonuna tıklayıp kolay ve güvenilir bir şekilde çekebiliyorsunuz. Çektikten sonra da istediğiniz gibi harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanabiliyorsunuz. Site sizlere bu avantajları sağlıyor ve istediğiniz gibi ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ek olarak siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Site bizlere yardımcı oluyor zaten. Artık bu siparişimiz gelecek ve neredeyse izlenme süremizin bir miktar olsa da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.